Paint the Town Red'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bu sefer videoya giriş yapmadım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paint the Town Red'in ilk bölümüyle karşınızdayım dediğim gibi. Aslında bu oyunun sesi var normalde ama sesi açınca yani kendi sesimi duyamıyorum. O yüzden ses kısık olacak videoda. Konuşamadım. Paint the Town Red'in disco bölümüyle bugün yumruklar konuşacak. Normalde tatlı yiyelim tatlı konuşalım diye bir şey vardır ama biz bu sefer sinirli konuşalım, yumrukla dövüşelim gibi bir şey oluyor, anlamadım. Gördüğünüz gibi Paint the Town Red'de disco bölümünü oynayacağız bölümünde diyecektim. Oha. Abi ne yapıyorsun? Allah be. Arkadaşlar direkt daha daldı ya adam. Oo! Hayır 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 hayır. Bu arada arkadaşlar oyunda mücadele oynamaya sonsuz güçlerim var. Yani o yüzden herkesin eline veriyorum. Helal be abi. Abi abi şu an. Oo, her yer ketçap oldu gördüğünüz gibi. Her yer ketçap. Hadi hadi. Oy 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 şey, bu arada arkadaşlar aranızda küçük yaştakiler varsa onların izlemesini önermem çünkü bu oyunda o kadar fazla kan var ki belki telif bile atabilirler bu oyunda. Telif için ban bile yapabilirler. Uygun içerik olabilir yani bunu büyükler izlesin. Ya bunu videoda yazarım zaten, sıkıntı yok ama. Gördüğünüz gibi herkes dövüşüyor ve ben buradaki boss'u yok ettim, onun silahını almadım. Arkadaşlar oyunda iki tane boss var. Bunun silahı çok güçlü. Oy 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 bir saniye. DJ sen ne yapıyorsun? Valla sana buradan bir tekme atacağım bak şimdi. Oy kulaklığım güzelmiş, alabilir miyim? Benim bile öyle bir kulaklığım yok. Ben niye düşünüyorum? Orada kusura bakmayın çünkü herkes dalıyor şu anda.
Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Gel lan buraya. Hadi bakayım, eyvallah. Senin kafandakini bir alıp. Oh, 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 oh. Oh, uy. Bakın burada ne buldum. Bakın burada ne gördüm. Doberman. Dın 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 dın. Tamam, bunu yapmayacağım. Tamam. Şöyle gelenin eline veriyoruz yani. Yani kimse bizim karşımızda duramıyor. Kaç kaç kaç, hiç tutamadım. Kafanı uçururum abi. Ben. Uy. Oh, oh. Kaç kaç. Çok az canımız var şu an ve herkes bizim peşimizde neredeyse. Herkes dediğim de. Bir kişi Allah Allah. Abla sen niye geldin diskoya ya? Bugün haberlerde dedik biz sana bugün kıyamet kopacak diye. Ayaz Baba mekanı basıyor. Ama ah! Hayır hayır, ne olur ne olur yapma ne olur. Emo baba. <laughs> Abla gelme abla, abla canım az abla. Yom yom biraz koptu kaşlar. Bunların kafasına şişeyi kırdım. Oh! Hayır hayır hayır. Abi helal olsun abi. Abinin eline verdik şu an. Oy. Kimsiniz lan oğlum sen hayırdır? Nasıl hayırdır abi? Taş gibisi boş öldüreceğim ben. Boş adamlarını vermiş. Kendisi gelmemiş çünkü adam değil. Gel lan buraya. Oh! Ne oluyor lan burada? Allah Allah. Her yer ketçap. Hadi. Eline ver. İşte bu. Arkadaşlar bunun oynanmasına izin veremem. Gerçekten bunu başlığa da koyacağım. 10 yaşından küçükler bu videoyu izlemesin lütfen.
Abi 6 düşman kaldı. Onu zaten birkaç burada yani birkaç kişi. Abla ne yapıyorsun abla? Her yer ketçap. Abi geçelim ve son adımızda yapalım. Evet, işte bu. Herkesi bitirdik. Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölüm orada. Nereden çıkıyorum? Şuradan. Oh. Evet, bu bölümden de buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle Paint the Town Red videoları izliyorsanız lütfen videoya like atın ve abone olun. Tatilinizin mutlu geçmesi dileğiyle. Bay bay.